Merhaba sevgili aslanlar, hoş geldiniz. İkinci yeni tarottasınız. Umarım iyisinizdir. Keyfiniz yerindedir. Bakalım kartlar ne söyleyecek? üç kart yakın geçmiş, üç kart şu anki durum, üç kart sizin kendi enerjiniz. Sonrasında ek desteğiyle ayrıntısına bakacağız. Kanala yeni gelenler için bir hatırlatma. Bu bir genel açılım. Bütün aslanlar için bir anlam ifade etmeyebilir. Eğer öyleyse yükselen Ay Venüs burcunuza da bakabilirsiniz efendim. Evet. Peki. Büyücü kartı, kapı kartı, hepsine açılan kart. Ne der? Ben hazırım, hayatıma yeni şeyler çağırıyorum. Manifesto kartıdır. Her şeyin iyi olacağına inanır. Gücü yeniden kendinde hisseder. Büyücünün bir özelliği de dört elementi kendi vücudunda, kendi bireyselliğinde birleştirmesidir. Ee, yani kabiliyetinin yüksek olmasıdır. Doktorluğu, iyileştirmeyi, mucizeleri de çağrıştırır. Bu anlamıyla aslında hayatta aslanlar belki de kendi hayatlarına kendi sihirli değnekleriyle dokunuyorlar şeklinde yorumlanabilir. Yakın geçmiş Tılsım Prensi, Tılsım Onlusu, Değnek Ası, şu anki durum Ölüm, Kılıç Beşlisi, Değnek Beşlisi yan yana iki e, huysuz karttır onlar. E, sizin kendi enerjinizde değnek dörtlüsü, değnek ikilisi ve kılıç altılısı. Neler oluyor? Bir şey, bir şeyler geride bırakılıyor besbelli. Ee, bir bitiş var ama o bitiş biraz e, huysuz olabilir. Biraz istenmedik şekilde olabilir. Özet geçeceğim şimdi. Yakın geçmiş bir aile bağı, aile şirketi, evlilik olabilir, kendi ailenizdeki iş ortaklığı olabilir vesaire vesaire. Bir potansiyel, iyi de başlanmış bir potansiyeli anlatıyor. Ama ek desteğiyle bakacağız. Şu anki durum ya or- orasıyla bağlantı kuracaksak eğer bir bitişi gösteriyor ama dediğim gibi bu kavgalı bir bitiş. Sanki bir miras üzerine yapılan tartışmayı vesaire anlatıyor. Ee, kendi enerjinize tekrar edeceğim. Ee, birleşme isteği aslında yuva isteği var orada ama bir dönüm noktası sanki, bilmiyorum. Yani aile içerisinde kalma, sanki aile şirketlerinden birinin başına geçip ben varım artık bu ailenin içindeyim, kopamayacağım deme ya da yok artık bana eyvallah, ben artık bu kavga gürültü içerisinde çok fazla duramayacağım, ben buradan gidiyorum. Şehir değişikliğini anlatabilir, e, mekan değişikliğini anlatabilir. Kendinize göre yorumlayın. Haydi bakalım, Tılsım Prensi ve Tılsım Onlusu beraber bakacağım onlara. Kupa Dokuzlusu, Tılsım Prensi tekrar ve İmparator. Enteresan, enteresan. İmparatora sunulan teklif, yani e, şimdi aşk açılımı bekleyenler de vardır işin içerisinde, yani burada izleyenler de, ama Kupa Dokuzlusu da zaten bir duygusal e, imalarda bulunan kartlardan biridir. Ama benim için çok zor, çok açık değil orada. İmparator, Tılsım Prensi, Kupa Dokuzlusu. Tekrar Tılsım Prensi'nin üzerine Tılsım Prensi geldi. Nedir Tılsım Prensi? Başlangıç, heveskar başlangıç, bir test edelim ne olacak, ne bitecek diyen bir karttır. Ama niyeti şeydir, sağlamdır. Böyle yanar döner değildir. İmparatora gidiyorsa imparatorun yüzü hiç ona dönüp bakmıyor. Görmezden geliyor. Peki o mutluluk sahibi, mutluluk sahibi. <laughs> Mutluluktan havalar uçan kim? Bilmiyorum. Kendinize sorun. Açık değil. Değnek asına bakalım şimdi. Gerekirse döneceğim oraya, merak etmeyin. Değnek Kralı, Tılsım Şövalyesi ve Adalet Kartı. <laughs> Değnek asını elinde tutan değnek kralı heveskar, gitmek istiyor ama o içindeki enerjiyi dengelemeye çalışıyor. Belki hata yapmaktan korkuyor. Belki iyi karar verememekten korkuyor. İmparatorla değnek kralının enerjileri benzer ateş enerjisidir. Yani harala gürele gidip tamam enerjim beni bunu istiyor ama bir yavaşlayalım der gibi. Peki. Ölüm kartına şimdi bakalım. O bitir, biten ne? Kupa üçlüsü, kupa ası, kupa yedilisi. Hı. Aşka yönelik bir ümit, bir bir şeyler, bir teklif. Kafa karışıklığı nedeniyle bunun üzeri kapatılmışa benziyor. Ya da ikinci bir yorum yapacağım. Aşka dair bakış açısının yeniden gözden geçirildiği ve yeni bakış açılarının ortaya konduğu bir durum. Çünkü ölüm hem bitiştir hem yeni başlangıçtır ve transformasyonu anlatır. Bir şeyler kökten değişmişe benziyor aşk konusunda. Nedir? Dersiniz ki ya artık ya bu, bu, bu aşkla olmuyor benim, yani yapamadım edemedim. E, ama öyle bir aydınlanma anı yaşanır ki ya ben aşkı aslında farklı takip etmişim, farklı görmüşüm, farklı yaklaşmışım, farklı anlamlar yüklemişim gibi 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 her şey olabilir. Kılıç beşlisi ve değnek beşlisine bakalım şimdi beraber. Değnek sekizlisi, kupa altılısı, denge kartı. Denge kartının gelmiş olması, adalet de yukarıda dengeyi anlatan karttır. Tekrar denge kartının gelmiş olması. Aslanlar bazen oluyor açılımlarda. Ben bu açılımın içerisine çok giremedim. Bilmiyorum neden. Kartlar beni çağırmıyor. Kartları çok mekanik olarak okumaya başladım. Şimdi bunu fark ettim. Şimdi çünkü temeldeki kartların üzerine gelen kartlar açılımı bambaşka bir yere çekmeye çalışıyor. Bu sizin kendi içinizdeki dengesizlik. Bunu sakın suçlama olarak falan şey yapmayın. Bu, bu hepimizin, bu bir enerjisi, iş, işiyse eğer hepimizin zaman zaman taşıdığı enerji. Şöyle bir arkanıza yaslanın ve kendinize şunu sorun. İçim ve dışım aynı mı? Ya da dışım ve içim aynı mı? Olduğum gibi mi görünüyorum? Göründüğüm gibi mi oluyorum?
Buna benzer sorular. Yani taktik, teknik bir şeyler yapalım derken elimize yüzümüze bulaştırmayalım. Burada bir e, şeysizlik var. Nasıl diyeyim? Doğru kelimeyi bulmaya çalışıyorum. E, kendini vermeme var. Yani candan olmama var. Samimi olamama var. Bunun sebebini bilmiyorum. Tekrar edeceğim. Şimdi kılıç beşlisinin ve değnek beşlisinin üzerine gelen kartlar. Değnek sekiz, kupa altılısı, denge kartı. Siz de farkındasınız içinizdeki çelişkilerin, içinizdeki harala göre bunu dengeye oturun. Bastırmaya çalışıyorsunuz. Yukarıda da aynısı oldu. Neye karşı? Birine gitmek istiyorsunuz siz. Bir kere değnek sekiz ve kupa altılı. Şimdi başta işle başladık. İşte ailedir, şudur, budur ve arkamızı dönüyoruz ama konu tamamen aşkla alakalı. Bilmiyorum. Aşka maddi olarak mı yaklaşan birileri mi var hayatınızda bilmiyorum. Değnek dörtlüsü sizin kendi enerjiniz. Atladı bu kart resmen. Değnek şövalyesi, değnek yedilisi, tılsım kraliçesi. Birileri birilerine bakmak istiyor. Geliştirmek istiyor. Onu şımartmak istiyor. Onu korumak, kollamak istiyor. Ama diğer enerji bunun önünü tıkıyor gibi. Bilmiyorum. Yani bir potansiyel var orada. Tılsım kraliçesiyle bir araya gelinebilecek bir şey. Ee, ama değnek şövalyesini şöyle yorumlayacağım. İlk defa böyle bir yorum yapacağım. Ee, Tılsım kraliçesini birileri azımsıyor. Ee, ya gel geç hadi bakalım, bu da sanki diğerleri gibi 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 bir şeyle yaklaşıyor. Yani Tılsım kraliçesini hayatımızda bir kere buluruz ve onu elden çıkarmamız çok kolay değildir. Tılsım kraliçesi çünkü kendi isterse gider. Ve gerçek sebep de bu samim, samimiyet. Bakın tekrar bunu söyleyeceğim ama samimiyetinin zedelendiğini düşündüğü anda çıkar. Onu kaybetmek aslında çok kolay değildir. Kendisi çünkü kararlıdır, tutar. Bu dostunuz olabilir, arkadaşınız olabilir, ruh eşiniz olabilir, sevgiliniz, eşiniz olabilir, patronunuz olabilir. Onu ciddiye almamanın getirdiği sonuçlara hazır mısınız? Bir sorun kendinize. Değnek ikilisine bakalım şimdi. Değnek prensi, tılsım kralı geldi. E, kraliçe üstteydi ve Aziz kart. Aziz kartı çok göründü destede sürekli. Ve burada da değnek dörtlüsü tekrar gözüme çarptı. Şimdi değnek prensi iki kere gelmiş. Pardon, e, tılsım prensi iki kere gelmişti. Şimdi değnek prensi geldi. E, dönüm noktası demiştik ya, seçim, yol ayrımı, karar verme. Karar verilecek ama neye bakılarak, neye nazaran, ne, neye, bakış açısı ne? Tılsım kralı düşünme aşamasında ve aslında iki denge, şuradaki dengesizlik üzerine dengeyi yakalama vardı ya, buna uğraş, buna verilen uğraş. Aziz ve e, Değnek Prensi'nin gelmiş olması yine bir uyuşmazlığı gösteriyor. İkisi o kadar farklı, o kadar ayrıksı kartlar ki bir uzlaşamama var. Kılıç altılısı Kupa kralı, güneş kartı ve şeytan kartı. Aslında söylediklerimi perçinleyen kartlar. Olmadı, gitmedi, ittik. Ve bakın bu, bu güzelim enerji, güzelim, daha güzeli olamaz. Şeytanla burada bir şekilde bölünmüş olması sabote edilen bir potansiyel olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Ee, bir potansiyelden kaçılıyor belli ki. Ee, bunun cevabını da siz vereceksiniz. Büyücüye bakalım ve kapanışı yapalım. Ee, biraz tavsiye niteliğinde olsun. Değnek onlusu, tılsım sekizlisi, değnek dokuzlusu. Büyücü diyor ki yeter artık, kendine blokaj koyduğun, kafanı işe çevirdiğin, bir şeyleri unutabilmek adına kafanı kuma gömdüğün, aslında istediğin başlangıç parmaklarının ucunda. Benden bu kadar. Ee, aslanlar iyi ki bitti. Oh diyebilirim. Çünkü bu açılım zordu. Zordu, zordu. Yorum bırakın. Sizin yorumlarınızla her zaman daha çok aydınlanıyorum. Ee, benden bu kadar. Sevgiler. Bay bay.